Selam arkadaşlar. Bir saat 2 saat beklettiğim kola şişesinde buzu açacağım. Arkadaşlar bu açılmıyor. Ben de böyle güvenlik gözlüğü aldım. Şöyle bir tane şey aldım. Şöyle makas aldım. Bir tane de pens aldım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber açacağız. İçindeki buzu merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane böyle Bim'den aldım. Bugün içtim arkadaşlar suyu. İçine su doldurdum. Merak ediyorum nasıl şekil var. Şimdi gene benim bir ekipmanım yok arkadaşlar. Siz eldiven falan giyin. Bende böyle bir gözlük var. Şöyle göstereyim. Şimdi giyiyorum onu. Takıyorum. Evet. Şimdi işlemimize başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Açıyorum. Ben önceden de bundan uğraştım arkadaşlar. Video atayım dedim. Şöyle bekleyin. Bir tane şey atayım. Sandalye alayım. Ben bundan ön uğraştım arkadaşlar. Bir tane fırladı, gözüme gelme ihtimali vardı ama gözlüğü korudu. Arkadaşlar bak, böyle işlemleri yaparsan gözlüğü tak hacı. Gözlüğü tak. Hiçbir yere gelmez. Allah korusun. Gözlüğü takmalısınız. Eldiven de bir işe belki yaramaz. Ama gözlük önemli. Şimdi belki gözümüze saplanabilirdi. O korudu.
Şöyle göstereyim, böyle oldu. Cincik gibi olmuş içinde. Şöyle. Bir 15 dakika kase alayım geleyim arkadaşlar. Şöyle bir tane kase alalım. Şöyle. Oha, o çıktı zaten lan. Abi. Bu beklediğim sonuç olmamış ama bardak gibi olmuş abi. Şuna bak. Oo. Güzel arkadaşlar. Oha, çok iyi. Ama arkadaşlar bunu tabi çıkartamazsınız. Bunu şey yapacaksınız arkadaşlar. Güvenlik önlemlerini alarak keseceksiniz. Yani mesela bu olur, matkap olur filan ama matkapla tavsiye etmem çünkü ucunu şey yapabilirsiniz. Yani su olduğu için ucunu paslandırabilirsiniz arkadaşlar. Ucun yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız.